Anne, odamı topladım.
Aferin, şimdi bir şeker hak ettin.
Teşekkür ederim anne.
Yarın sabah. Kızım kek yapıyorum, onu verir misin?
Tabii ki de anne de şekerler buradaymış. Tamam anne, veriyorum.
Kek bitti. Kızım beni komşu çağırdı. Ben 2-3 dakika sonra çıkacağım, tamam mı?
Tamam anne. Şeker yemeye fırsat buldum.
Kızım ben gidiyorum.
Tamam anne. Şimdi şekerleri yiyebilirim.
Şekerleri yedikten sonra.
Neyse annem gelmeden ben şu şeker poşetlerini atayım çöpe. Neyse çok karnım ağrıyor. Odama gidip yatayım.
Kızım ben geldim. Allah Allah. Bu şeker paketleri neden burada? Kocacığım sen şekerleri mi yedin? Hayır hayatım, ben şeker yemedim. Neyse.
Yarın sabah.
Kızım uyan hadi.
Hayır anne, benim karnım ağrıyor.
Tamam o zaman kahvaltıya gelirsin. Allah Allah.
Akşam olunca. Neyse ben ödev yapayım.
Kızım bir şey mi oldu? Aa!
Özür dilerim anne.
Bunu düşünmeliydim. Ah kızım ah. Kristal Minişler kanalından sevgiler.